Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Salat ve selam Allah Resulü sevgili Peygamber Efendimizin üzerine, ehli beytinin, aile efradının, sahabe efendilerimizin, bütün tabi'in efendilerimizin de üzerlerine olsun inşallah. Kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. İnşallah bugün Nisa suresinin 80. ayetinden devam ediyoruz. Kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, sayfalarımızın biraz daha ilerlemesi için ilk yarım sayfada ayrıntılı durmak istiyorum. Diğer yarım sayfada tecvid kurallarını söyleyip geçmek istiyorum. Birer sayfa yapmak istiyorum. Sizlerin de görüşlerinizi dikkate alıyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Her türlü eleştiriye, yoruma, tavsiyeye, öneriye açığım. Şimdiden teşekkür ederim efendim. Hemen başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Men yudi'ir rasule. Men ye yü. Nun sakinden sonra ye gelince idgam malum ne olur? Harf tutulur ve birbirine katılır. Men yudi'ir rasule. Fekad galgale olur. Dalın üzerine cezim gelince galgale olur. Fekad eda'allah. Burada elif değil ayın. Eta'a. Eta'allah. Ve men tevella. Nun sakinden sonra T harfi çok gelir. İhfa olur. Nun gunneli olarak burundan ses getirerek tutulur. Ve men tevella femâ erselnâke. Mimi çeken harfi metten, uzatma harfinden elif, sebebi metten uzatma sebebi olarak uzun hemze gelmiş, meddi munfasıldır. Dört elif uzatılır. Femâ erselnâke aleyhim hafizâ. İki üstünlerde çekerek işareti olduğu zaman A, E diye çekerek durulur. İnce harflerde E, kalın harflerde A diye çekerek durulur. Z harfi kalın olduğu için hafiza A diye çektik.
Ve yegulune. Bunlar meddi tabi birer elif uzatıyoruz. Da'a. Da'a. Yuvarlak t'ler durunca ne oluyor? H oluyor. Da'a. Feize. Peltek Z ve meddi tabi bir elif uzatıyoruz. Harfi medde elif gelmiş. Sebebi metin hemze gelmediği için bir elif miktarı uzatıyoruz. Bir elif miktarı demek bir parmak kaldırıp indirinceye kadar geçen zamandır. Feize gibi. Berazü. Berazü. Ra üstün ra'dır. R değildir. Berazü. Met tabi zü. Met tabi zü çeken harfi metten vav. Sebebi metten hemze gelmediği için bir elif miktarı uzatıyoruz. Zü. Min indinke. Nun sakinden sonra ayın gelince tutmaz, izhardır. Min i. Min indike. Nundan sonra dal gelince tutar, ıhfa olur. Nun gunneli olarak tutulur. İndinke. Buradan bir daha okuyalım. Feize berazu min indinke. Beyyete daifetun minhum. Da, t çeken ne var burada? Hemen önünde elif var. Harfi mette elif. Sebebi metten küçük hemze gelmiş. Meddi muttasıldır. Bitişik mettir. Uzatılması vaciptir. Daifetun minhum. İki ötreden sonra mim harfi gelince, tenvin veya nun sakinden sonra mim harfi gelince idgam maligun nedir? Harf birbirine katılır ve tutulur. Hemen hatırlatalım. İdgam maligunne harfleri hangileriydi? Yemnüve harfleri. Yani ye, mim, nun, vav. Tenvin veya nun sakinden sonra bu saydığımız harfler gelince harfler birbirine katılır ve tutulur. Daifetun minhum İzhardır. Nundan sonra h harfi gelir. İzhardır. Tutmaz. Minhum gayrallezî. Gayn yumuşaktır. Gadil. Ga. Gayrallezî. Peltekze. Tegul. T dura var. Durduğumuz zaman kaç elif çekerek duracağız böyle durumlarda? 4 elif mette arız. Durduğumuz zaman mette arız. Arızalı met. Duralım. Tegul. Eğer geçersek diyelim ki hızlı okuyoruz. T durağında durmak istemiyoruz. O zaman meddi tabi yapıp bir elif miktarı okuyup geçiyoruz. Şöyle ki tegulü vallahu gibi. Vallahu Allah lafzı kalın okunur. Öncesi üstün olduğu için. Yektübü ma Meyyitün. Medde arızı yaptık durduğumuz için. Fe'e'ril. Fe'ayın. Fe'e'ril. Rid değil. Dat harfinde galgale olmaz. Kalın harftir. Fe'e'ril. Anhum. İzhar tutmadık. Nundan sonra h geldiği için. Anhum ve tevekkel alallah. Ale. Ala, alallah değil, ale. Alallah. Allah lafzını kalın okuyoruz. Niçin? Allah lafzının önceki harfin harekesi üstün olduğu için. Lafzatullah diyoruz tecvid kuralı olarak. Dört elif çekerek duruyoruz. Ve tevekkel alallah ve kefâ billahi. Lafzatullah. Allah lafzını ince okuduk. Önceki harfin harekesi esre olduğu için. Demek ki Allah lafzından önceki harfin harekesi esre olunca ince okunur. Allah lafzı üstün ve ötürü olunca kalın okunur. Billahi vekile. İki üstünlerde E, A, D çekerek duracağımızı bir önceki ayetin sonunda söylemiş idik. Efele. Lam elif üstün olduğu zaman bir elif miktarı çeker. Mete tabidir. Efele yetedebberûnel Kur'an. Yetedebberûnel gur kalın okuyoruz. Ra sakin olsa, sakin burada. Ra'dan önceki harf ötürü olduğu zaman ra kalın okunur. Gur. En, Kur'an değil. En, elif üstün incedir. Gur. En. Dört elif çekerek durdum. Böyle çekerek durmalarda dört elif çekiyoruz. Medde arız yapıyoruz. Unutmayalım. Geçersek meddi tabi olur. Meddi tabi yapalım. Yetedebberûnel Kur'âne velev. Durmadığım zaman bir elif çekip geçiyorum. Velev kâne min indi. Nun sakinden sonra ayın gelince izhardır. Nun harfinde tutulmaz. Hemen hatırlatalım. Tenvin iki üstün, iki esre, iki öteden sonra veya nun sakinden sonra buradaki gibi. Elif, H, H komşu harfler. Ayn, gayn komşu harfler. Bir de H harfi gelince izhar olur. Bakınız burada ayın gelmiş. Nunu tutmuyoruz. Min, i. Min indi gayrillahi Allah lafzını ince okuduk. Önceki harf esre olduğu için. Gayrillahi levecedu du met tabi fihi fi met tabi çeken hangi harfler burada? Y var. Harfi metten uzatma harfinden Y gelmiş. F harfini bir elif i diye çek diyor. Fihi hi zamiri uzatılmaz. Niçin? Kendinden önce okunmayan bir harf varsa, çeken bir harf varsa veya sakin ise H zamiri uzatılmaz. Fihi zaten burada hemen cezim gelmiş. Tutturalım. Fihi hih tilafen kefira. Bir daha okuyalım. Fihih hih tilafen kefira. Tenvin ve nun sakinden sonra K, F, T harfleri çok gelir. İhfa harflerinden ihfa harfleri çoktur. 15 tanedir ama 3 tanesi çok gelir. Onlar hangileriydi? Hemen hatırlayalım. K, F, T. Kef harfi, F harfi, T harfi. Fen kefira ve izâ câehum. Meddi mutasıl. Cimi çeken harfi medde elif, sev metten küçük hemze gelmiş. Aynı kelimede olduğu için C, E geldi demek Arapçada. Bir kelime içinde olduğu için. Biz bir kelime olduğunu nereden anlıyoruz? Evet. Küçük hemze geldiği zaman meddi muttasıl olduğunu anlıyoruz. Unutmayalım. Aynı kelimede olduğunu biliyoruz. Küçük hemze geldiği zaman. Câehum emrum minel emni. Emrum mi. İki öteden sonra tenvin ve nun sakinden sonra mim harfi gelince biraz önce söylemiştim. İdgam maligun nedir? Pekala. İdgam maligunun özelliği neydi? Evet. İki özelliği vardı. Birincisi harfi birbirine katmak. Rum, rum diye rum demiyoruz artık. Rum diyoruz. Pekala. İkincisi ve tutmak. Evet, uygulayalım. Emrum minel. Emrum minel emni. Evil havfi. Ezâ'u bih. Ezâ'u bih. Bunlar met tabi. Tığ dura var. Durduğumuz zaman bu h zamiri çekmez. Diğer harfler çeker ama bu h zamiri çekmez. Bih diye duruyoruz. Ama t durağını durmaz. Geçer isek meddi tabi bir elif miktarı uzatıp geçiyoruz. Geçelim isterseniz. Ezâ'u bihi velev raddûhü. Hü zamanı çekmedik. Niçin? Çünkü kendinden önce okunmayan bir harf var. Çeken bir harf var. Bundan dolayı uzatmıyoruz. Raddûhü iler rasûli ve Ülil emri minhum ve ile lamın uzatma işareti var. Harfi metten evet üzerine asar çeker var. Sebeb metten ne gelmiş? Uzun hemze gelmiş. Meddi munfasıldır. Dört elif uzatıyoruz. Uzatılması caizdir. Ayrı kelimelerdir. İle ayrı bir kelime, üle ayrı bir kelime. Pekala ayrı bir kelimede olduğunu nasıl anlıyoruz? Bu uzun hemze veya elif geldiği zaman meddi munfasıl olduğunu, ayrı ayrı fasıl fasıl olduğunu biliyoruz. Çünkü kelimeler uzun elif ile başlarlar. Uzun hemze ile başlarlar. Bundan dolayı ayrı kelimeler diyoruz. Uzatılması caizdir. Ne demek caiz? Yani bunu 4 elif değil, 1, 2, 3 elifte çekebilirsiniz. Burada Ü'nün altında ne yazıyor? Gasır yazıyor. Ü'yü uzatma diyor. Gasır uzatma demektir. Met uzat demektir. Ve ila ulil emri minhum le'alime le'alimehullezine. Bir daha okuyalım. Le'alimehullezine. Bakınız buralarda hiç çekmedim. Sadece zel harfini çektim. Bazı kardeşlerimiz makam yapacağım diye le'alime böyle makamlar yapıyorlar. Lütfen yapmayalım. Sadece çeken olan yerde çekelim. Le'alimehullezine yestembi. Nun sakinden sonra B harfi gelince iklab olur. Sanki burada mim varmış gibi tutulur. Şöyle ki tembi. Bakın ten demiyorum artık, mim diyorum. Tembitu yestembitunehu. Hu zamanı çektim. Niçin? Hü zamanın özelliğidir. Kendinden önceki harf harekeli ise çeker. Üstün gelmiş çekelim. Nehu min hum ishar. Bundan sonra her gelmiş tutmuyoruz. Min hum ve lev la faz galgala yapmıyoruz. Tat harfinin galgala olmaz. Faz lullahi lü lullahi. Allah lafzını kalın okudum. Lefzatullah niçin? Önceki harf ötüre. Aleykum minhum ve levla fadlullahi aleykum ve rahmetuhu. Hu uzattım. Niçin? Kendi önceki harf harekeli olduğu için. Ve ra ve rahmetuhu letteba'. Burada T üzerine şedde olduğu için lam alifi çekmiyoruz. Hemen tutturuyoruz. Lettebe'tümüş şeytane.
Bir daha okuyalım. Lettebe'tümüş şeydane. Ta değil, da. Şeydane illa qalile. Evet, li met tabi, la met tabi. İki üstünlerde e adi çekerek durduğumuzu, duracağımızı daha önce söylemiştim. Galile fekatil fi met tabi sebilillah. Lillah, lillah demedim. Niçin? Lafzatullah özelliği odur. Allah lafzından önceki harfin harekesi esra olunca ince okunur. Fi sebilillah çekerek durulur. Cim duran durduğumuz için. Pekala geçersek ne olacak? Geçersek meddi tabi olarak bir elif çekip geçeceğiz. Durursak dört elif. La meddi tabi bir elif. Üstün olduğu zaman bir elif çeker duruyoruz. La tukellefu illa meddi tabi nefseke. Kef harfi biraz geriden çıkıyor. Nefseke ke. K değil K. Ve harri ve harri zil müminin. Ri dat esre di ra esre ri ve harri zil mü diye vurdurdum. Çünkü burada ne var? Hemzenin üzerinde cezim var. Mü diye vurdurduğumuz zaman hemzeyi de okumuş oluyoruz. Müminin. Dört elif çekerek durdum. Hangi tecvid kuralı oldu? Meddi arız, arızalı med. Geçersek bir elif, durursak dört elif. Tamamdır. Asallahu kalın okunur. Öncesi üstün olduğu için. Asallahu en yeküffe. Tenvin veya nun sakinden sonra yemnüvenin y'si gelmiş. İdgam malum nedir? Harf birbirine katılır ve tutulur. En yeküffe be'sellezine keferu. Rumet tabi. Be diye vurdurdum. Niçin? Çünkü elifin üzerinde cezim var. Be deyince elifi okumuş oluyorum. En yeküffe be'sellezine keferu. Rumet tabi. Vallahu lafzatullah kalın okudum. Niçin? Önceki harfin harekesi üstün olduğu için. Çok hatırlattım. Et-tekraru vel ahsen velevken 180. 180 kere tekrar etsen bile güzeldir diyor. Eşeddü be'sev ve eşeddü be'sev ve İdgam maligunne yemnüvenin v'si gelmiş. Harf birbirine katılır ve tutulur. Evet. Eşeddü be'sev ve eşeddü tenkile İhfa. Nedir ihfa? Nunu veya tenvini gunneli olarak burundan genizden ses getirerek tutmaya denir. Biraz kalınlaştırıyoruz. Ten derken dilimizi damağımızı yapıştırmıyoruz. Orada bir boşluk bırakıyoruz. Tenkile. Tenvin veya nun sakinden sonra 15 harf gelince ihfa oluyor idi. 3 tanesi fazla geliyor. Hangi harfler idi? K, F, T. Evet, kef gelmiş bakınız. K, F, T'nin K'si gelmiş. Güzel. Men yeşfe'. Nun sakinden sonra yemnüvenin y'si gelmiş. İdgam ma'al. İdgam-ı ma'al özelliği neydi? Bir daha soralım. Harfi birbirine katmak ve tutmak. Evet, katalım. Men yeşfe' şefaaten şefâmet tabi şefaaten haseneten. Tenvin veya nun sakinden sonra komşu harflerden H, H komşu harflerden H gelmiş. İzhardır. Tutmuyoruz. Biraz önce hatırlatmıştım. Elif, H, H, Ayn, Gayn, H harfleri gelince tutmuyor idik. Şefaaten haseneteyye kün. Küllehu. Evet, yeni bir kural geldi bu sayfamızda. Tenvin, en, in, ün. Yani iki esre, iki ötre, iki üstünden sonra veya nun sakinden sonra. Buradaki bir nun sakinden sonra. Lam veya ra harfi gelirse idgamı bilagunne olur. Özelliği şudur. Harf birbirine katılır ama tutulmaz. İdgam ma'al tutuyoruz. İdgam bilagunne'de lam ve ra harflerini tutmuyoruz. Ama harf birbirine katıyoruz. Şöyle ki yeküllehu. Artık kün demiyoruz. Sanki lamın üzerinde şedde varmış gibi okuyoruz. Yeküllehu. Hu çektik. Önceki harfin hareketi üstün olduğu için. Yeküllehu nasibüm minha. Tenvinden sonra yemnüvel mimi gelmiş. İdgam malgunne. Nundan sonra he gelmiş. İzhar tutmuyoruz. Bir daha okuyalım. Nasibüm minha. Bir elif. Böyle uzatma işaretli harfler olduğu zaman bir elif çekerek durulur. Min he ve men yeşfe' şefaaten se. İhfadır. Tenvinden sonra sin gelince ihfa olur. Şefaaten seyyiyeteyye. Yine y geldi. İdgam maligunne. Seyyiyeteyye küllehu. Evet. Nun sakinden sonra lam geldi. İdgam bilagunne. Harfine katılır ama tutulmaz.
Burada anlatmış idik. Yeküllehu. Sanki şedde varmış gibi okuyoruz bakınız. Yeküllehu kiflüm minha. Kiflüm yine tenden sonra yemnüvel mimi geldi. İdgam maligunne. Birbirine katıyor ve tutuyoruz. Kiflüm minha. Aynı harfler. Ve kânallâhu alâ kulli şeyin mukite. Bu defa yine ne geldi? Yine mim geldi bakınız. Kiflünden sonra mim geldi. İdgam maligunne. İki esreden sonra mim geldi. Yine idgam maligunne. Yine harfi birbirine katıyor ve tutuyoruz. Şey'im mugite ve izâ huyyitum bitehiyye bitehiyyetin fehayyü ihfa. Tenvinden sonra ne geldi? K, F, T'nin F'si geldi. Çok gelir demiştim F harfi. Bitehiyyetin fehayyu bi ehsene bi ehsene. H harfi boğazı biraz sıkalım. Bi ehsene minhe. Yine H harfi geldi. İzhar tutmuyoruz. Min he ev ruddühe. H çeken ne var? Harfi mette elif. Sevmetten uzun hemze gelmiş. Metni munfasıldır. Dört elif uzatılır. Min he ev ruddühe. Ra ötre ru, dal ötre dü. Ruddühe. İnnallâhe. Nunun ve mimin üzerine şedde gelince ne yapılır? Tutulur. İdgam misleyn ma'lumun nedir? İnnallâhe kâne ale. Bunlar met tabi. Kâ met tabi. La met tabi. Kulli şeyin hasibe. Burada ini tutacak mıyız? Tutmayacak mıyız? Evet. Niçin tutmayacağız? H harfi olduğu için. İzhar harfi olduğu için elif, h, h geldiği zaman tutmuyor dedik. Güzel. Süpersiniz. İnnallâhe kâne alâ kulli şeyin hasibe. Buradan bir daha okuyalım isterseniz. Men yeşfe' şefa'aten haseneten yekun lehu nasibun minha ve men yeşfe' şefa'aten seyyi'eten yekun lehu kiflun minha ve kânallâhu alâ kulli şeyin muqîte. G diyoruz. G demiyoruz. Kalın harflerde I'dan i'ye doğru bir gidiş oluyor. Muqîte ve izâ huyyitum bi. Bunu söylemeyi unutmuşum. Mim sakinden sonra B harfi gelince dudak ihfasıdır. Mim tutulur. Şöyle ki ve izâ huyyitum bi tüm bi tehiyyetin fehayyu bi ehsene minha ev rudduha innallâhe kâne alâ kulli şeyin hasibe. Sadakallahul azim. Rabbim okumalarımızı kabul eylesin. Rabbim bizlerden razı olsun inşallah. Kur'an'a, sünnete zaman ayırdığınız için sizlere çok teşekkür ederim efendim. Allah'ın kelamı Kur'an-ı Kerim'i öğrendiğiniz için, öğrenmeye çalıştığınız için. Bu da bir nasip meselesidir. Nasibi olan öğrenir, zaman ayırır. Rabbim bizi nasipdar eylesin. Amin. Başka bir derste, başka bir videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.